Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere e, Oya Hazinem sayfasından bir tane tasarım model paylaşacağım. Yapımı yoktu arkadaşlar bu modelin. E, ben de sizlere anlatmaya çalışacağım. Hem takipçim istedi hem de arkadaşımızdan rica ettim yapımını anlatabilir miyim diye. O şekilde sizlerle paylaşacağım inşallah. Şöyle e, iplerimin numarasını söyleyerek başlayalım. Altın Başak yüz on bir, şöyle gül kurusu renginde ama daha bir değişik pastel tonunda bu. Şöyle kenara alalım. Diğeri Yabalı üç yüz beş numara pembe ipim. Diğeri de Altın Başak yüz kırk iki. Tülbentimin markası da Reyyan yüz, Reyyan olması lazım arkadaşlar. Cenk de olabilir, bilmiyorum. E, yüz kırk iki ile uyumlu tülbentim. Şöyle ekru renginde. Cenk arkadaşlar, yanlış söyledim. E, Reyyan değil bu, Cenk. Şöyle. Hemen tığımızı ilk önce tığ battığımıza sabitliyoruz. İki tane tığ battı yaptım ben. Şöyle görüyorsunuz zaten. Bir kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvanın içine girip bir, iki, üç kere de çıkarttım. Bakın burada ufak bir e, yuva oluşturdum. üç zincir çekiyorum. Şöyle bir kere tığıma doladım. iki, iki çıkarttım. Burada beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Hemen yaptığım trabzanın içine şöyle tepe kısmına batıyorum. Bir kere tığıma doladım. bir, pardon, iki, üç kere de çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepe kısmına batıyorum. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki, iki, iki çıkarttım. Şöyle görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle tepe kısmına batıyorum. bir, iki kere tığıma doladım. bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. Tekrar beş zincir çekiyorum. Tepe kısmına batıyorum. Şu şekilde. bir, iki, üç kere tığıma doladım. Hemen buradaki yuvamın içine batıyorum. iki, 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 iki çıkarttım. beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Şöyle son trabzanımın tepe kısmına batıyorum. Bakın burada beş tane şu şekilde yaptım. bir, iki, üç kere tığıma doladım. Taban kısmını iki zincirle tığlamıştım. bir, iki, üçüncü yuvamın içine batıyorum. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkarttım. Şöyle bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tepe kısmına batıyorum şu şekilde. Burayı iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne yaptım. Hemen yuvamın dip kısmına tekrardan bir tane daha sık iğne yaptım. iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battığımıza batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle dokuz tane zincir çektim. Geriye döndüm. Tepe kısmında üç zincir çektiğim yere batıyorum. Buraya şimdi beş tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş zincir çektim. dokuz zincirimin içine ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, şöyle yedi, sekiz, dokuz tane sık iğne yaptım. Taban kısmında aynı yuvamın içine bir tane daha sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bu kısımda bakın şöyle şu şekilde oluşuyor zaten. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi iki zincir çekip bir sonraki tığ battısına batıyorum. iki zincir çekip bir sonraki tığ battısına batıyorum. Şimdi arkadaşlar burada bir kere tığıma dolayıp bir sonraki tığ battısına bir, iki, üç kere de çıkarttım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı şekilde arkadaşlar burada ilk başta nasıl başladıysam şu kısma siz de o şekilde başlayıp şimdi yapacağımız işleme devam ediyorsunuz. Bir tane daha yapmayacağım ben. Çünkü videoyu başa sardırırsanız eğer e, aynı işlemi tekrar görebilirsiniz arkadaşlar. Videom daha fazla uzamasın diye. E, taban kısmı bu şekilde yapılıyor. Oya Hazinem sayfası bu şekilde yapmıştı. Aynı şekilde sizlere anlatmaya çalıştım alt kısmında. Şöyle üst kısmına da bu rengimi alacağım. Pastel tonundaki rengimi. Şöyle hemen buradan bir tane boşluk bırakıp da yapıyorum. beş zincirli çektiğim yuvama, zincir çektiğim yuvamın içine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç zincir çektim. Şöyle hemen ilmeklerimi küçük küçük alıyorum. on yedi tane ilmek alıyorum. üç, dört, bakın dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, şöyle on dört, şöyle on beş, on altı, on yedi tane ilmek aldım. Bakın. Küçük küçük alıyorsunuz ilmeklerinizi. Bir tanesi çıktı şöyle.
E, uzatmıyorsunuz arkadaşlar ilmekler alırken. Şu şekilde çekiyorum. Çektikten sonra hemen ipimi alıp şöyle birleştirdim. Birleştirdikten sonra yuvamın içine şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Bakın elimle de düzeltiyorum. Şimdi burada on dokuz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz zincir çektim. Tersine çevirdim. Şu şekilde başlangıç noktasına şuraya ipimi sabitledim. Bir zincir çekip on dokuzuncu zincirime şu on dokuz zincirimin içine sabitliyorum. üç zincir çekiyorum. Bir kere tığıma dolayıp aynı yuvamın içine bir, iki, üç kere de çıkarttım. beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş zincir çektim. Tepe kısmına batıyorum ve buradaki yaptığım sık iğneyi de sayarak iki, üç, dört tane sık iğne yapıyorum bakın. Yuvamın içine tekrar sabitledim ayrık durmasın diye. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç kere de çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepe kısmına batıyorum. Şu şekilde bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Yuvamın içine battım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç kere de çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepe kısmına batıyorum. Şu şekilde bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Yuvamın içine batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Yuvamın içine batıyorum. bir, iki, üç kere de çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle yuvamın içine batıyorum. dört tane sık iğne yapıyorum yine aynı şekilde. Bu işlemden toplamda altı tane yapacağız. Son e, kısımda bir işlem daha yapacağım. O yüzden e, kamera arkası yapmak istemedim sizinle. Sizinle beraber yapmak istedim arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Zaten basit yapılıyor bu işlem. Sadece arkadaşlar burada on dokuz tane zincir çektiğimiz kısımda sizler hani fıstık boyutunuza göre on dokuz zincir ayarlayacaksınız ama e, bu model küçük fıstık istiyor. Hani büyük fıstık e, olmaz arkadaşlar. Üst kısmı da bu sefer tutmaz. Bunu da söyleyeyim. Hani püf noktası fıstığınızın burada aslında küçük olması.
Fıstığınızı ol, olabildiğince küçük tutmanız gerekiyor ki üst kısımdaki sayılar tutsun arkadaşlar, benim yaptığım şekilde. Şimdi altıncıyı da yaptım. Buraya sabitledim, bakın görüyorsunuz. üç altı tane oldu. Burada bakın zinciriniz biraz fazla kalmış oldu. Hani bunu e, tereddütte kalmasın niye böyle oldu diye. Hemen yuvamın içine tekrar sabitliyorum ipimi ben ayrık durmasın diye. Burada ipimi kopartacağım ve sizlere şu şekilde göstereceğim o kısmı. Şöyle hemen anlatayım. Bu kısmı da geçmeyelim. Hani anlamayan arkadaşlarımız için şu kısmı. Elinizle arkadaşlar ütülemeden önce siz bu işlemi elinizle düzeltmiş olacaksınız. Nasıl diye soracak olursanız şurada ayrık duran kısım vardı. Şöyle elinizle bunu bir güzel düzeltiyorsunuz. Bakın şu şekilde olacak. Arkadaşımız da bu şekilde yapmıştı. Üst kısmı da altılıydı onun. Ee, ben de bu şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım hani yardımcı olmuşumdur arkadaşlar. Alt kısımda hani sorusu olanlar varsa yorumlar kısmında sorarsa çok e, sevinirim. Hani anlamadığınız bir yer olursa tekrar anlatabilirim arkadaşlar. Bu şekilde hiç ütülemedim. Gerçekten kalıp gibi duruyor. Hani şöyle e, bunların düzgün durmadığına bakmayın arkadaşlar. Gerçekten kalıp gibi duruyor. Bakın şöyle görebilirsiniz. Ben böyle renk tonu sevdim. Hani hoşuma da gitti. O yüzden aslında gerçekten renk uyumu çok güzel oldu ama e, videolarda renkler e, pek fazla net çıkmıyor arkadaşlar. Bunun e, sıkıntısını çekiyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben de sizlere anlatabilmişimdir. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Alt kısımda abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.